Altına dair bir sohbet yapacağız bugün. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali YILDIRIMTÜRK konuğumuz olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum İlke Hanım. İyi yayınlar diyorum.
Şimdi altın deyince benim aklıma gelen ilk isim sizsiniz. Pek çok insan için bu böyle biliyorum.
Teveccühünüz. Teşekkür ediyorum.
Ee, o yüzden de e, herkesin merak ettiği, aslında Türk halkının e, belki aylardır merak ettiği pek çok soruya burada sizinle beraber cevap arayalım istiyorum.
İnşallah.
Özellikle de altın konusunda biz Türk halkı olarak altını çok severiz.
Evet.
E, altın bizim çok önemli bir tasarruf aracımızdır, çok önemli bir yatırım aracımızdır. Bugünlerde de yükselişini tekrar sürdürüyor, özellikle de üç gündür. E, altının seyrine isterseniz bir bakalım. Çünkü on bir yıldır devam eden bir yükseliş var altında.
Aynen öyle.
Geçen yılda yüzde onun üzerinde bir yükseliş kaydetti.
Evet.
Altın nereye gidiyor? İlk sorumuz olacak muhtemelen.
Tabii.
iki bin on iki için yatırımcının tercihlerinden bir tanesi olacak mı tekrar?
E, tabii geçen e, sene Eylül ayında biliyorsunuz altı Eylül'deydi yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yirmi iki dolar onsla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı.
Rekor.
Ama e, o noktadan sonra Amerikan Merkez Bankası Fed'in toplantısında, faiz toplantısında yeni bir parasal genişlemeden söz edilmeyince ve Euro bölgesinde likidite ihtiyacı baş gösterince e, biraz e, elinde yüklü miktarda altın bulunduran fonlar ve spekülatörler e, altından çıkıp e, dolara yönelmeye başladılar. E, ve bu nedenle de altın o noktadan itibaren gerilemeye başladı. Geçtiğimiz ay biliyorsunuz bin beş yüz otuz dolarlara kadar geriledi. Ama şimdi bunların bir tepki alımlarıyla bir düzeltme hareketi olduğunu görüyoruz. Stratejik gerginlikler de e, her ne kadar sıcak çatışmaya dönüşmesini beklemediğimiz İran, İran'la Amerika arasındaki e, söz düellosu da biraz yardımcı oluyor. Ancak e, genelde şu eğilimde e, piyasalar, e, Yunanistan, İtalya, İspanya, hatta yarın Portekiz e, tahvil ve Fransa tahvil e, satışları yapıyorlar. Yani kamu borçlarını ödeyebilmek adına ve bu borç, borçlanma tahvillerinde faizlerin euro bazında yüzde yedilere uğradığını, yani e, ulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla görünen bir kar var. E, büyük spekülatörler de bu görünen kara doğru bir yönelme içindeler ve bu tahvil ihalelerinin olduğu günlerde altını biraz yukarı çekip spekülatif olarak alıcı getirmeye yönelik hareketleri devam ediyor ve yükseldikçe de satıyorlar. Nitekim işte dün bin altı yüz altmış beş dolarlara kadar yükseldi ki dün İspanya'nın tahvil ihalesi, Fransa'nın tahvil ihalesi vardı. Ama onun üstüne çıkamadı çünkü e, daha sınırlı yükselişler oluyor ve bu nedenle de önümüzdeki dönemde böyle dalgalanmalar olmasına rağmen aşağı yönlü dalgalı seyirler olacak demek istiyorum. Yani böyle bin altı yüz altmış beşe çıkacak, ondan sonra tekrar Efendim bin altı yüz yirmi beşe bin altı yüz on beşe gerileyecek. Bir daha sefere bu sefer bin altı yüz kırk beşte kalacak. Daha aşağıya gidecek. Böyle aşağı yönlü dalgalı seyirler olacak. Yani sürekli düşen değil, biraz yükselen sonra düşen, biraz yükselen sonra düşen seyirler olacak. Bu yükselişleri bir süre için elinde altın bulunduranlarda satış fırsatı olarak değerlendirmeleri gerekir diye düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz ay biliyorsunuz dövizde de yukarı yönlü bir seyir söz konusuydu ve dolar bir nokta doksan ikiye kadar yükseldi. Acaba iki T L olacak mı gibi söylemler vardı ama Merkez Bankası piyasaları çok hakim, elinde çok büyük veri seti var ve aynı zamanda çok değişik enstrümanları var. Fiyat istikrarını koruma yönünde çok kararlı. Son olarak geçtiğimiz Cuma günü Bursa'da yaptığı konuşmada Sayın Erdem Başçı'nın piyasalar biraz daha e, aba altından soba gö- sopa gösterir şeklinde bir sert açıklamaları oldu. Ardından e, Sayın Başbakan e, Recep Tayyip Erdoğan'ın e, döviz spekülatörlerine yönelik açıklamaları oldu ve bu nedenle de e, spekülatörler ortadan biraz çekilince döviz fiyatları işte bugünlerde biraz geriliyor. Dolayısıyla dış piyasalardaki biraz yükseliş olsa bile içeride dolar T L'nin gerilemesinden dolayı biz o yükselişi içeride çok fazla son günlerde hissedemedik. Yatay bir seyir oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de dövizde küçük çaplı yukarı yönlü seyirler olsa bile Merkez Bankası E, bu yükselişi enflasyonu çok fazla etkilememesi veyahut da enflasyonda düşüş trendini bozmaması açısından dövizde bu müdahalelerini sürdürecek diye düşünüyorum. O bakımdan dış piyasalardaki e, düşüş burada daha çok yansıma bulacak diye düşünüyorum.
Peki, e, şimdi dediğiniz gibi hep e, bir dolar iki lira olacak mı tartışması konuşulurken bir taraftan altın için de aynı şey geçerli. Ons fiyatı iki bin dolar olacak mı tartışması. Şimdi ben hatırlıyorum geçen sene sizinle bir sohbetimizde işte bin beş yüz dolarların üzerine çıkacak ilki, ondan sonra işte iki binleri göreceğiz gibi bir ifadeniz vardı.
Evet.
Şimdi e, ons fiyatında e, muhakkak ki orta vadede bir yükseliş bekleniyor. E, altın her zaman için yükselişini sürdürüyor ama iki bin on iki için kritik seviyeler isterseniz konuşalım. Hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü e, destek seviyeleri hangileri olacaktır?
Şimdi geçtiğimiz dönemde bin dokuz yüz seksenli yıllarda altının onsu sekiz yüz kırk sekiz yüz elli dolarlara kadar yeni bir tarihi zirvesine ulaşmıştı. O noktadan on senelik bir süreçte iki yüz yetmiş altı dolarlara kadar geriledi. O gerilemenin içinde biraz da Amerika'da faizlerin yükselmesi de etkili oldu. Ve işte iki bin bir on bir Eylül'de New York'taki ticaret merkezinin vurulmasıyla beraber biraz insanların para, yani kağıt paraya olan güveni sarsılmış oldu. O noktadan itibaren yükselişe geçti. Çünkü faizler de yüzde birlere gelmişti ki şimdi Amerikan faizleri biliyorsunuz sıfır virgül yirmi beşler seviyesinde. Ama önümüzdeki dönemde işte bu likiditeden kaynaklanan bir faiz beklentisi olur diye de bu fonlar yüklü miktarda altın aldılar. Ancak bu alınan altının e, aynı amaçla e, hitap etmediği ve dolayısıyla bu fonlarda yeterince satış yapılamayınca fiyatı hep yüksek tutmak ihtiyacı duydular ve bu nedenle yükseldi.
E, ama şimdi o geçtiğimiz bin dokuz yüz seksenden bu yana enflasyon da üzerine konulduğunda kimilerine göre iki bin beş yüz dolar olması gerekiyor deniliyor. Tabii evdeki hesap her zaman çarşıda uymuyor. Yani böyle bir şey olması mümkün değil.
Doğru.
E, ben bin dokuz yüz dolarları görmesinin bile zor olduğunu düşünüyorum iki bin on iki yılında.
on iki için.
E, dolayısıyla belki bin sekiz yüz bile zor, bin yedi yüz elliyi görebiliriz. Oralardan tekrar yeni aşağı yönlü seyir. Ama beklentimiz ilk etapta bin beş yüz bin beş yüz otuz dolar on seviyesinde, sonra da bin dört yüz elli, hatta belki de iyimserlik biraz daha artar, paralara güven artarsa bin üç yüz dolarlara kadar da gerileyebiliriz. Çünkü altının artık güvenli liman olma özelliği kayboldu. beş kat artmış bir fiyat var. Nasıl beş kat derseniz, altının normal seviyesi e, yıllar itibariyle ortalama bir kilo altın on iki bin beş yüz dolardır. Geçtiğimiz yıl altmış bin dolara çıktı. Yani beş kat arttı. Dolayısıyla şu anda yaklaşık elli iki bin dolarlar seviyesinde. İşte altının onsu eğer bin üç yüz dolarlara kadar gerilerse o zaman otuz beş bin dolar civarında gerileyecek ve biraz daha normale dönmüş olacak. Ama altın uzun vade olarak düşünüldüğünde, yani beşli onlu yıllarda düşünüldüğünde her fiyattan çok küçük miktarlarda alınabilir. Ama çevremizde gördüğümüz, bize gelen e, gerek mailler gerekse telefonlarda e, çok kısa vadeli yüksek miktardaki paraları altına bağlamış bir yatırımcı, küçük yatırımcı kitlesi var. Özellikle Eylül ayında alınmış bunlar. Gerek bankalardan fon şeklinde, örneğin e, gramı e, yüz sekiz liradan, yüz dokuz liradan, yüz on liradan alanlar var. Onsunu bin dokuz yüz yirmi iki dolardan alanlar var. Ve onlar tabii o fiyatları bir daha görmeyince şu anda sıkıntıdalar. Onlara da tavsiyemiz, eğer olası yüz T L'yi görürse oradan e, tekrar satış yapmaları uygun olur. Yani her yükselişi satış olarak değerlendirebilirler. Önümüzdeki e, dönemde, yani yılın ikinci çeyreğinden itibaren dolar T L'de yaz aylarına doğru turizm gelirlerinin artması, ayrıca Türkiye'nin e, ekonomik pozisyonunun e, güçlü olması, potansiyelinin de güçlü olması, yabancı yatırımcının doğrudan yatırımlar ve portföy yatırımları şeklinde Türkiye'ye gelmeye başlayacağı, e, gel, gelmeye devam edeceği ve bu nedenle de dolar T L'nin bir nokta yetmiş beş belki de bir nokta yetmiş T L'ye kadar gerilemesi de söz konusu. O bakımdan altın dışarıda gerilerken dolar da içeride gerilediğinde işte o zaman altın geçtiğimiz yıl Nisan ayında gördüğü yetmiş T L seviyelerini belki görebilir ama o kadar da olmasa bile en azından seksen beş T L seviyelerini önümüzdeki dönemde gerileyecek diye düşünüyoruz. Ee, şu anda Talep oldukça düşük. Kış ayları itibariyle de düşük.
Doğru.
Bir de özellikle geçen hafta açıklanan cari açıkla ilgili iyimser bir beklenti o e, dövizdeki e, hareketi de biraz sınırlamış durumda.
Doğru.
Bundan sonraki gelecek cari açık rakamlarında da gerilemeler var. Dış piyasalara baktığımızda bugün Hindistan'dan bir haber geldi. Hindistan altın ithalatında vergi koydu. Dolayısıyla oradaki talepler de düşük.
Doğru.
Dünyada yaklaşık iki bin beş yüz ton e, altın e, her sene piyasaya çıkıyor ve mevcutlar da var. Türkiye bu kategoride yirmi beş ton altın üreten yeni bir e, altın üreticisi konumda.
Hı hı.
Yani toprak altından biz daha önce hiçbir şey çıkarmazken son günler, son dönemde işte yeni e, firmaların e, sektöre girmesiyle beraber şimdi yirmi beş ton toprak altından altın çıkartıyoruz. Geçtiğimiz yıllar, yani normal ekonominin olduğu dönemlerde altın olarak Türkiye iki yüz ton altın ithal eden bir ülke. Ama e, iki bin sekiz senesinden itibaren yüz altmış altı tona geriledik.
Durmuştu adeta.
Sonra da otuz yedi tona kadar geriledik.
Evet. Çok, çok düştü.
Geçtiğimiz yıl iki bin on birde yetmiş yedi ton altın ithal etmiş olduk.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Türkiye altın ithalatında e, dünyada ikinci sırada gibi olmasına rağmen orada bile bir düşüş oldu, var.
Doğru.
Yani dolayısıyla altın talepten kaynaklanan bir yükseliş yerine spekülatif hareketlerden kaynaklanan bir yükseliş trendinde. Bu arada şunu da ilave etmek istiyorum. iki bin sekizin son çeyreğiyle iki bin dokuzun ilk çeyreği, yani finansal krizin şiddetlendiği dönemde Türkiye'de yastık altından yüklü miktarda altın çıktı. Bu altı aylık süreçte Türkiye iki yıllık altın ithalatı miktarı kadar ihraç etti. Külçe altın olarak ihraç etti ve dört yüz ton İstanbul Altın Borsası verilerine göre böyle bir çıkış oldu. Ha şimdi altın fiyatları düşerse alıcılar olacaktır. Neden? Çünkü o e, borçlanarak, e, altın borçlanarak işini görmek için altın satanlar yanında biraz da kar amaçlı satanlar da oldu.
Hı.
Onlar fiyatlar düştüğü zaman bu e, borçlarını kapatmak için alacaklardır.
Tekrar dönecek.
Geçtiğimiz günlerde işte çeyrek altın örneğin yüz altmış T L'nin altına geldiğiniz zaman bir miktar alıcılar olmuştu. O zaman bin beş yüz otuz dolardı altının onsu. E şimdi bin yüz altmış lira, yüz altmış iki lira civarında ama düğün mevsiminde değiliz.
Tabii.
Yaz aylarında bu rakam e, tabii ki yüz otuz liraya kadar gerilemesi de söz konusu. O zaman biraz daha hareketlilik olacaktır. Özellikle bu altın yükselişinde kuyumculuk sektörü bundan çok negatif etkilendi. O da ayrı bir konu.
İşte ona değineceğiz. Asıl o çok önemli. Kuyum ve sarrafiyet tarafında baktığımız zaman fiyatların yükselişi en çok da işte o serbest piyasayı vuruyor aslında. Ee, o düşüş herhalde en çok da o tarafa yarayacak değil mi?
Geçtiğimiz yıllar itibariyle yüzde doksan işlem hacminde gerileme oldu.
Hı hı.
Yani miktar olarak yüzde doksan gerileme oldu. Şimdi şimdi birazcık daha o yüzde doksan, yüzde seksenleri, yüzde yetmişlere gerilemiş durumda.
Hareketlenme var.
Takı tarafında da tabii çok büyük çalışmalar var. Örneğin sektör yeni tasarımlarıyla mümkün olduğu kadar orta gelirli vatandaşımızın e, bütçesine hitap edecek daha düşük ayarlı, daha düşük gramajlı, hatta bir evet bir takının içinde bir kısmı da bazı objeleri gümüş olmak kaydıyla biraz daha fiyat ucuz e, oluşsun diye ve gümüş olduğunda belirtmek kaydıyla böyle ürünler de üretiyor.
Tüketici eğilimi de değişiyor.
Ama buna rağmen o geçtiğimiz seneki hızlı fiyat yükselişini bir türlü yakalayamadı. Şimdi fiyatlar biraz düşerse o zaman kuyumculuk sektörü de biraz nefes alacak.
Doğru.
Ee, daha başka konular da var tabii değineceğimiz.
Var var tabii, konuşacağız hepsini.
Evet.
Ee, şimdi mesela merak ettiğim noktalardan bir tanesi de şu: merkez bankaları altın rezervlerini arttırıyor. Dünyadaki trend bu yönde. Ee, bu tabii fiyatlara orta vadede ve uzun vadede yükseliş yönünde yansıyacaktır muhakkak. Siz bu trendde bir değişiklik bekliyor musunuz? Yani merkez bankalarının tavrında bir değişiklik olur mu altın rezervleri anlamında?
Olabilir. Ee, geçtiğimiz dönemde tabii para birimlerine olan güven ve e, özellikle de e, cari fazlası olan ülkelerde böyle e, bir eğilim görüldü merkez bankalarında.
Hı.
Mesela I M F, e, Uluslararası Para Fonu iki yüz ton altın sattı Hindistan Merkez Bankası'na.
Hı.
Ama bu altınlar piyasaya dökülmediği için, yani piyasaya girmediği için bir kasadan alınıp bir kasaya geçiyor.
Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla bir hareketlilik getirmiyor. Sadece bir fiyat e, oluşmasında etkili oluyor veya böyle bir birim e, zaten şu kasada, İngiltere'de şu kasada var, e, I M F'nin kasasından ne oluyor?
Hı. Hı.
Oradaki Hindistan'ın kasasına geçiyor. Böyle bir şey var. Ama bunları e, özellikle geçtiğimiz yıl fiyat yükseltmek için e, spekülatif olarak kullandılar.
Kullandılar.
Örneğin Güney Kore Merkez Bankası yirmi beş ton altın aldı diye bütün medyada yer aldı. yirmi beş ton altın gerçekten çok fazla bir şey değil. Niye çok fazla bir şey değil? Mesela iki bin yedi iki bin altı yıllarında Türkiye'de, tüm Türkiye'deki kuyumculuk sektörü darphaneye e, her hafta e, Cumhuriyet altını basımları için altın yatırıyor. Fason basıyor çünkü Cumhuriyet e, altınlarını darphane ve bir buçuk aylık süreçte yirmi beş ton altın yatırılıyor. Yani bir koskoca Güney Kore'nin yirmi beş ton altın alması çok fazla bir miktar değil bana göre. Ha, iki yüz ton altın dediğin zaman Türkiye'nin bir yıllık altın ithalatı. Yani e, dolayısıyla işte merkez bankaları altın alıyor, altın çok yükselecekmiş filan yorumları tamamıyla büyük fonların, ki bunlar işte Goldman Sachs, Merrill Lynch, Dünya Altın Konseyi, bunların elinde bin tonun üzerinde altın fonları var.
Hı.
Ama onlar e, şöyle hesapladılar anladığım kadarıyla. E, biz gelişmekte olan ülkelerde enflasyon tetikler ve o halklar da işte